Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz. Ee, arkadaşlar şöyle Bitcoin'e baktığımızda yirmi bin dokuz yüz bandında geziniyor. Genesis'ten iflas haberi geldi. Yani artık iflas başvurusunda bulundu. E zaten iflas etmişlerdi. Şimdi bu Genesis nedir arkadaşlar? Genesis bir trade platformu. Yani insanların paralarını alıyorlar ve alsat yapıyorlar. Bu Genesis'in altında bir de Gracely var. Gracely ise arkadaşlar mesela İstanbul borsasını biliyorsunuz değil mi? Şöyle düşünün. İstanbul borsasında Gracely şey yapıyor. Bitcoin diye bir endeks oluşturuyor. Bitcoin fiyatına e, sabit olan bu endekste insanlar endeks üzerinden Bitcoin alıp satıyor. E, Gracely de bunu sağlıyordu. Bu da yine Genesis'in altındaki bir platform. Şimdi e, F T X'te yüklü miktarda fonu bulunuyordu Genesis'in. F T X'in istifasıyla ta beraber işte hani Bitcoin'leri sattı. Hani insanlar artık boş senet alıyor, karşılığı yok tarzında haberler dolaşıyordu. E, batmış yani arkadaşlar. Bu sabah iflas haberinde bulundu. Şimdi olumlu mu olumsuz mu? E, tabii ki olumsuz. Zaten yaprak kıpıldasa hani buradan ben nefes aldım diye düşen bir B T C var bazen. E, şimdi arkadaşlar yirmi bin üç yüz destek alanı, on dokuz bin altı yüzün üzerinde kaldığımız sürece bakın şu kutucuk on dokuz bin ila on dokuz bin altı yüz, şu kutucuğun altında bir günlük kapanış yapmadığımız sürece sıkıntı yok arkadaşlar. Bugün çok fazla altcoin incelemeyeceğim. Ee, eğer yarın bir canlı yayın istiyorsanız, hafta sonu canlı yayın istiyorsanız yorum olarak yazın arkadaşlar. Geçen hafta yaptığımız gibi geçen hafta yetmiş tane altcoin incelemiştik değil mi? Canlı yayında. Ee, gene öyle bir canlı yayın yapabiliriz. Hani istiyorsanız arkadaşlar bunu yazabilirsiniz, yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bol bol altcoin analizi yapmıştık. Bir buçuk saat yetmiş tane. Ee, gene öyle bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. İstiyorsanız yazabilirsiniz. Ee, yani bu arada arkadaşlar e, askerlik tarihim belli oldu. iki Şubat tarihinde askere gideceğim. Yani iki Şubat'ta daha var. iki hafta var. on iki gün falan var. O zamana kadar video atarım. Haberiniz olsun. Sadece bir ay etkin olamayacağım. Aktif olamayacağım. Bilginiz olsun. Ee, Bitcoin dediğim gibi yirmi bin üç yüz destek, on dokuz bin altı yüz on dokuz bin bandı destek alanımız. Direncimiz arkadaşlar dün denedik ama maalesef kıramadık. yirmi bir bin altı yüzde sağlam bir direnç alanı. yirmi bir bin altı yüzün üzerinde, yani bir yirmi iki bin yedi yüz ara direnç, yirmi dört bin beş yüze kadar da sağlam direnç yok arkadaşlar. Bitcoin dominans yükseliyor. Bitcoin dominansın hedefi bence kırk dört ila kırk beş arası arkadaşlar. Yani benim beklentim şu yönde. Bitcoin'in şu alanlardan red yiyip, şu kutucuk alanından red yiyip altcoin'lere artık para girişinin sağlanması yönünde. Ee, hem Bitcoin'de hem e, dominansta negatif uyumsuzluklar var. E, U S D T dominansta da pozitif uyumsuzluklar vardı. Onun da yukarı yönlü biraz tepki vermesi gerekiyordu. Hani o da pozitif uyumsuzluk da çalıştı arkadaşlar. yedi otuz beş direnç burada da. Bilginiz olsun. Yani piyasa böyle. Hani e, benim beklentim hala pozitif. on dokuz bin altı yüze kadar geri çekilecek her türlü geri çekilme düşüş benim için normaldir. İster haber kaynaklı olsun, ister ortada bir şey olmasın. Gram altın dün e, bu gece saatlerinde bin yüz yetmiş direncimize geldi arkadaşlar. bin yüz yetmiş direnç alanı. Gram altında da negatif uyumsuzluklar var. Hani Kısa vadeli geri çekilmeler devam ama tutmaya devam ediyorum gram altını. Benim gram altında daha güzel hedeflerim var. Bunları çok konuştuk arkadaşlar. Hala bekliyorum. Tutmaya devam ediyorum arkadaşlar gram altını. E, gram gümüş çok yavaş kaldı. Yani ben çevremde gördüğüm herkese artık gümüş alın demeye başladım. Tabii ki yatırım tavsiyesi vermeden, yani bence. Çünkü e, yani size böyle gümüş alın demiyorum. Sonra beni mahkemeye falan vermeyin. Sadece kişisel sosyal ilişkilerimde bahsediyorum bu durumdan. Çünkü arkadaşlar gümüş yani şöyle bir yüzde elli yüzde altmışı çok kısa vadede yapabilecek potansiyeli içinde bulunduruyor. Epeydir yatay gitti. Ee, İstanbul borsası arkadaşlar şu direnç alanının üzerinde kapatması çok iyi olacak. beş bin dört yüz yirmi üzerinde. Ondan sonra arkadaşlar tekrardan direnci beş bin yedi yüz bandı arkadaşlar. Yani beş bin e, şöyle söyleyelim, İstanbul borsası özellikle beş bin yüz altında kapatma yapmadıkça çok korkacak bir durum yok. Yukarı yönlü özellikle seçim tarihi de artık belli oldu sayılır. Hani bununla beraber seçime kadar güzel yükselişler tekrar görecektir burası da diye düşünüyorum. Piyasalarla ilgili güncel durum bundan ibaret. Farklı bir şey olursa tabii ki Twitter, Telegram'dan duyururum. Dediğim gibi bugün çok fazla altcoin'e bakmaya gerek duymuyorum. Ee, sadece şunu söyleyeyim. Yarın işte müsaitseniz ya, ya da pazar yazın. Hangi gün olsun bir canlı yayın patlatalım. Orada bol bol inceleriz arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.